Herkese merhaba. Umarım sağlıklısınızdır ve iyisinizdir. Geçen hafta seramikle ilgili sormak istedikleriniz ya da merak ettikleriniz varsa soru cevap videosu çekeceğimi söylemiştim. İşte şimdi sıra ona geldi. Hadi sorularınıza ve cevaplarına geçelim. Öncelikle ilginiz için, sorularınız için ve güzel mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Gönderdiğiniz soruları ben böyle ana başlıklarla topladım. 5 ana başlığa ayırdım sorularınızı. Zaten birbirine çok yakın sorulardı. Şimdi başlıkları, yani sorularınızı takip ederek hepsine elimden geldiği kadar kafanızın karışmayacağı şekilde cevap vermeye çalışacağım. En fazla gelen soru, seramiğe başlıyorum, ne yapmalıyım? Ve de seramik evde pişer mi, evde yapabilir miyim? Şimdi seramiğe başlıyorsanız yapmanız gereken en ana şey çamur edinmeniz. Çamuru aldıktan sonra yeni başlıyorsanız eğer farklı bir el aleti almanıza gerek yok. Evinizde işte kesme teli yerine bir ip kullanabilirsiniz. Bıçaklar yerine evinizdeki bıçakları ve keskin şeyleri kullanabilirsiniz. Bulaşık süngeriyle düzeltebilirsiniz. Dolayısıyla sadece bütçenize uygun vakumlu seramik çamur almanız yeterli. Daha sonrasında devam edeceksiniz. Farklı aletleri de alabilirsiniz. Ama ilk başta söylediğim gibi sadece çamurunuzun olması yeterli. Seramik evde pişer miye gelelim. Evinizde çamurunuzu yaptınız ve de onu kullanılır hale getirmek istiyorsunuz. Seramik maalesef evimizdeki fırınlarda pişmiyor. Bunu da en güzel şöyle anlatıyorum. Evimizde tabağımızı, bardağımızı yapıyor olsaydık annelerimiz bize çeyizde dantel örerken yanında kahvaltı takımımızı da evimizdeki fırında yapıp kızımıza çeyizinde kahvaltı takımını da yaptım gibi şeyler söylerdi. Nasıl havlularımızı dokuyamıyorsak, kilimlerimizi dokuyamıyorsak seramiği de ev fırınlarımızda pişiremiyoruz. Ev fırınında pişen çamur yok aslında, hamur var. Bu da karşılaştığım en büyük şeylerden birisi. Seramik hamuru deniyor. Aslında hamur değil, çamur ya da kil diyoruz. Hamur bambaşka bir şey.
Evimizdeki fırınlarda pişmemesinin sebebi çok yüksek derecelerde pişiyor. En düşük 900 derecede pişiyor ve de birkaç kere pişirmeniz gerekebiliyor dayanıklı ve kullanacağınız hale gelmesi için. Evinizde bir seramik fırını alırsanız tabii ki yapabilirsiniz. Ama bunun dışında herhangi bir fırında ya da mikrodalga fırınında pişmiyor maalesef. Çok üzgünüm. Onu evde bir şeyler yapmak istiyorsanız gıdaya uygun değiller. Fakat yine seramik çamuruyla yapabileceğiniz birçok şeyi yapabileceğiniz başka hamurlar var. Onları kullanmanızı tavsiye ederim. Onları kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü seramik çamuruyla yaptıklarınız kesinlikle ve kesinlikle birkaç kere fırınlanması gerekiyor ki kullanacağınız hale gelsin. Onu da hemen şöyle anlatacağım. Şimdi çamuru ilk yaptığımızda böyle, bu kurumuş bir çamur gördüğünüz. Böyle tık diye bakın böyle ne güzel de ayrıl ayrıl veriyor. Ve siz evinizde bunu yapıp çamuru şekillendirip kuruttuğunuzda, içine su koyduğunuzda ya da küçücük bir parmağınız çarptığında böyle bildiğiniz aslında tekrar çamur kuruyor ve kuma dönüşüyor. Dolayısıyla kırılır, su koyduğunuzda erir hatta, yani tekrar çamura ve balçığa dönüşecektir. Bunu biz yapıp kuruttuktan sonra fırında pişiriyoruz. En düşük 900 derecelerde pişiyor. Çamurun şekli değiştikçe ısı da değişebiliyor. 1300, 1360, 1380 derecelere kadar pişiyor. İlk pişirimden sonra böyle taş haline alıyor. Bu sadece bir taş. Bununla fincan yaparsanız yine kullanamazsınız. Çünkü seramiği seramik yapan aslında sırı, sır da üzerindeki boyaya deniyor. Buna biraz sonra değineceğim. Bu hale geliyor ve de neredeyse 2 gün kadar fırında kalıyor. Çünkü soğumadan çıkartamıyorsunuz. Bir anda da soğumuyor maalesef. Pişiyor ve soğumasını beklememiz gerekiyor. Sonra sırlanıyor ve en son bu gördüğünüz parlak halini alıyor. Artık sırlandıktan sonra istediğimiz gibi kullanabiliriz. İçine sıvı koyabiliriz. Dolayısıyla evlerimizdeki fırında pişiremiyoruz. Evde yaptım. Ben bunu nasıl boyayacağım, nasıl renklendireceğim diye başka bir soruya geliyorum. Bu da zaten söylediğim gibi başlıklar altında sırayla topladığım için Konudan da çok dağılmamış olacağız. Şimdi aslında seramik boyasına sır deniyor. Sır her zaman şeffaf bir şeymiş gibi algılanıyor fakat öyle değil. Sizin etrafınızda gördüğünüz kırmızı, mavi, yeşil, sarı olanlar da sır. Boyasının ismi sır çünkü. Sırlayarak kullanılır ve dayanıklı hale getiriyoruz seramiklerimizi. Birkaç tane boyama çeşidi var. Boyama çeşitlerinden bir tanesi çok eski zamanlarda kalan angop, engobe dediğimiz astarlayarak yapılan bir yöntem. İkincisi sıraltı yöntemi ama hepsinde kesinlikle ve kesinlikle sonunda sıra dayanıyor. Sonunda bu ikisini yaptıktan sonra yine sırlamanız ve tekrar fırınlamanız gerekiyor. Sırlamazsanız geçirgenliğini koruyamazsınız. Dolayısıyla yine her şey sıra bağlanıyor. Bunun için de yüksek derecede pişirtmeniz gerekiyor tabii ki. Boyama çeşitleri anlatıldığında birazcık kafanız karışabiliyor. Aslında kendiniz yapıp tecrübe ettiğinizde bir süre sonra daha rahat kafanıza oturtabiliyorsunuz. Bana en çok sorulan bu nasıl boyanır, nasıl renklendirilir de sır altı nedir, angop nedir, böyle şeyler soruluyor. Şimdi angop yani engobe dediğimiz astar aslında. İlk çıkan renklendirme çeşitlerinden, ilk çıkan derken ta eskilerde ilk çıkan renklendirme tekniklerinden kırmızı çömlek çamurunu mavi göstermek istediğinde astarı sürüyor mavi, sonra kazıyarak o yaptığını o altındaki renkle beraber iki renk oluyor ve kazıyarak resmi ortaya çıkarıyor. Tabi zaman ilerledikçe sıraltı boyaları çıkıyor. Aynı çini mantığında olduğu gibi. Sıraltıyla da küçük minik desenleri istediğiniz gibi çizebiliyorsunuz. Ben kendimden örnek vereyim mesela. Ben resim yapmayı çok sevdiğim için sırla da böyle ufak ufak çalışmak çok zor. Dolayısıyla sır altı kullanıyorum. Pişirip çıkarttıktan sonra üzerine şeffaf sır yapıyorum ki dayanıklı olsun diye. Sadece onu yaptığınızda ben ham haline yaptığım için yine sırlamam gerekiyor. Bisküvi haline, yani pişmiş taş şekline yaptığınızda da yine sırlamanız gerekiyor. Böyle işlemlerden geçiyor ya da hiçbir şey yapmıyorsunuz. En son Renkli sırlıyorsunuz. Birkaç renkte de sırlayabilirsiniz. Fakat teknoloji ilerledikçe şu anda mesela sıraltı boyalarını engobe olarak da kullanabiliyorsunuz. Hani o engobe astar dediğimiz iyice böyle sıvama her yerini boyuyorsunuz. Ama şu anda işte dediğim gibi herkes kendi ihtiyaçları doğrultusunda bir şeyler bulmuş. Sıraltı boyası çıkmış. Engobeyi zaman zaman yanınızda renk yoksa sıraltı olarak da kullanabilirsiniz ya da sıraltı boyalarını engobe de yapabilirsiniz. Baktınız ki istediğiniz engobe yani astar rengi yok. Alıp sıraltını sürüp onu da yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte pigmentler kullanarak kendi astarlarınızı yapabilirsiniz. Birçok aslında yöntemi var ama ne yaparsanız yapalım söylediğim gibi sonunda mutlaka sırlayarak dayanıklı hale getirmemiz gerekiyor. Bir diğer soruda sır yapamıyorum. Rengi tam düşündüğüm gibi olmuyor ve de istediğim inceliğe getiremiyorum. İşte ince olduğunda çatlamalarla karşılaşıyorum. Çatlamaması için ne yapabilirim gibi yaptıktan sonraki aşamalarla ilgili sorular vardı. Sır, daldırma ve püskürtme ile tabii ki pürüzsüz şekle geliyor. Ama bunlar seri üretimde daha fazla kullanılan şeyler. Yani 5 litrelik ya da 10 litrelik bir o rengi kullanmadığınız sürece öyle şeyler almıyorsunuz ve de sır firmaları boyaları var fırçayla sürmek için. Ben de atölyede kendim de ve de gelenler için yine fırçayla sürüyoruz. Onda birazcık sürerek öğrenebiliyorsunuz neyi nasıl süreceğinizi, hangi sırrı neye kullanacağınızı. Çünkü gerçekten çok detaylı bir iş. Tecrübe ederek daha kolaylıkla öğrenebiliyorsunuz. Birçok sır çeşidi var. Yaptığınız ürüne sırın uygun olması gerekiyor. Onları biraz daha aslında tecrübe ederek daha rahat öğrenebilirsiniz. Sadece sır sürerken tavsiye edeceğim şey şu olabilir. Lütfen etli bir fırça kullanın. Kalın ve etli fırça olsun. Ve de sırladıktan sonra hafifçe parmak uçlarınızın içleriyle bir yaptığınız şeyi şöyle sırrınızı kazımadan birazcık o fırça izini ve dalgalanmayı severek kadife şekline getirirseniz bunu yaptıkça işlerinizin daha da tatlı çıkacağını düşünüyorum. Çamur kalınlığı ile ilgili sorularınız var. Genellikle porselen ve yüksek derecede pişen çamurlar ince oluyor. Çünkü seramik yani sırrını da aslında biraz kalın olması kaldırıyor o çamuru. İşte sürdüğünüzde sırrı içine çekmesi gerekiyor ve gerçek o seramik biraz daha kalın oluyor. Ama şu anda söylediğim gibi teknoloji ilerliyor ve de hani birçok çeşidi var. Her gün işimizi daha kolaylaştırıcı çamurlar çıkartıyor.
Dolayısıyla belki de sonrasında çok daha ince şeylerde çalışabileceğiz. Yaptıklarımız kullanılır mı, kırılır mı, yıkanır mı? Aldıklarım işte dışarıdan el yapımı alıyorum, onlar yıkanır mı, kırılır mı? Hayır, hiçbir şey olmaz. Sizin dışarıdan aldığınız ürünlerden tek farkı yaptığınız şey de kendi ellerinizle yapıyor olmanız. Dolayısıyla tabii ki çok güzel bir şey. Hani tek farkı diyorum ama müthiş bir fark bence. Tabii ki dayanıklı. Onlar kadar dayanıklı. Hatta belki daha da sağlıklı. Çünkü neyle boyadığınızı, sağlığa uygun mu boyandı, nasıl şartlarda yapıldı, onların hepsini kendiniz görebiliyorsunuz. Ve tabii ki yaptığınız şeyler bulaşık makinesinde, elde rahatlıkla yıkanabilir, rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler yapmış oluyorsunuz. O konuda da aklınızda hiçbir şüphe kalmasın. En son olarak da bu da yine aslında evde pişer mi ile aynı oranda geldi bu soru. Ben yapamıyorum, hayalimdeki gibi çıkartamıyorum, olmuyor, yapabilecek miyim gibi sorular. Bununla ilgili söyleyeceğim tek şey, yaşadığınız her şeyi ben ve diğer arkadaşlarım da yaşadı ve yaşamaya devam ediyoruz. Hayalinizdeki şey gibi olması için tam olarak biraz sabır isteyen bir iş. Sabırlı olursanız ve peşine düşerseniz gerçekten bir süre sonra yapabildiğinizi görüyorsunuz. Ve de yapamadığınızda da, yapamadığınızı düşündüğünüzde, neden olmadı dediğinizde de sizi yıldırmıyor. Çünkü birçok sebebi olabileceğini de görüyorsunuz. Bazen tamamen şansla ilgili oluyor. Bazen olmayı veriyor. Ve bu da sizi aslında hayata karşı da birazcık daha güçlü hale de getiriyor. Aslında seramik yaparken biraz törpüleniyorsunuz hayata karşı da, bu olmadı, öteki olur şeklinde sizi böyle bir kıvama getiriyor. O anlamda da çok güzel bir şey. Sabrınızı deniyor, bazı şeylerin zorlamaya gerek olmadığını gösteriyor. Ve de gerçekten merak ediyorsanız şu anda önümüzde koskoca bir derya var. İnternet. Araştırmanızı ve gördüğünüz her şeyi denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü denemek, yapmak, deneyerek ilerlemek size en büyük tecrübeyi getirecektir. Söylediğim gibi herkes aynı şeyi yaşıyor. Eninde sonunda olur. Araştırın, merak edin. Sonunda olduğunu göreceksiniz. Tavsiye edebileceğim en güzel şey şu olabilir. Bu yaptığınız güzel hobiyi, çünkü işte toprağa dokunuyorsunuz, kendinizle baş başa kalıyorsunuz ve gerçekten yaparken aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Tadını çıkararak yapmanız. Tadını çıkararak yaptığınızda güzel işlerin de çıktığını göreceksiniz ve daha rahatlıkla yapacaksınız. Olmuyor diye düşünmeyin. Kime göre olmuyor? Neye göre olmuyor? Sizin etrafta gördüğünüz ve beğendiğiniz birçok şeyin de aslında olmamış olduğunu görebiliyoruz.
Ama ne kadar güzel görünüyorlar. Çünkü orada bir el emeği var ve sizin yaptıklarınız da her şeyden çok daha güzel olacak. Buna emin olabilirsiniz. Son olarak da evde yapmak isteyenler için gıdaya uygun değil evde yapılan hiçbir şey ama onlarla ilgili, o hamurlarla ilgili size ufak detaylar da vermeye devam edeceğim. Onlarla ilgili video da çekiyorum. Yani evinizde fincan, salata kasesi ya da fırın tepsisi hariç kalan her şeyi yapabileceğiniz hamurlar var. Onlarla ilgili videoları da çok yakında ekleyeceğim. Nasıl boyarsınız, nasıl dekore edebilirsiniz? Kendi kendinize hemen yapıp kullanabileceğiniz şeyler de yapabileceksiniz bundan sonra. Onlar da çok keyifliler. Belki de öyle bir şeyler yaptıktan sonra seramiğe adım atıp tamam ben seramikte devam etmek istiyorum dedikten sonra aleti ve edevatı da alabilirsiniz. Çünkü ilk başladığınızda gerçekten bunlara hiç gerek yok. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Videolarımla da yine faydalı bilgiler vermek için devam etmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız ve de videomu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar merak ettikleriniz ve sorularınız olursa bana Instagram adresim Atölye Atlas Ceramics'ten DM olarak gönderebilirsiniz. Ya da bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız ayda bir kere merak ettiklerinizi böyle kısacık videolarla cevaplamaya çalışacağım. İlginiz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.